Arkadaşlar merhaba. Şimdi ben yemeğe giriştim. Böyle şokta Erpilic'in bir tavuğu varmış. Annemler denemiş. İlk defa deneyeceğiz. Şimdi onları kızartmaya başladım. Bu kaç dakika kızaracak böyle? Bakayım şuraya da. Kızgın derin yağda 2-3 dakikaymış. Tamam. 2-3 dakika kızaracak. Bugün kabak yemeği yapmıştım. Bir de pilav yaptım ama pilavı hiç beğenmedim. Lapa oldu. Pirinç yeniydi. Bilemedim ayarını. Şimdi tavukları kızartıyorum. Bu arada alışveriş yapmışlar gelirken. Onları da size çekerim. Şimdi arkadaşlar bunlar kızarırken şöyle tabağımda ayarladım. Şunu buzluğa atacağız. Paket almışlar çünkü çok bize. Sonrasında şöyle çekirdek almışlar. Bakayım. Galiba Nilhan'a şöyle bir poşette gösteriyorsam armut almışlar. Nilhan'dan bu arada kaçırdığımız için şöyle küçük bez seviyorum ben mutfakta. Yine A101'in markası olan şu bezden aldırdım. Üçlüymüş bu. 10 liraydı bu galiba, bunu hatırlıyorum. Şöyle 20 Nescafe, 2 tane ekmek. Aa bu ne? Nasıl bu? Çiğ köfte mi?
Hı hı.
Şöyle çiğ köfte. Kendimiz sıkacağız <laughs> galiba. Şöyle Sütaş'ın tereyağı. Ondan sonra şunları şöyle çıkartmayayım. <laughs> Nilhan görmesin. Nilhan'a mama. Nilhan mamayı sadece artık gece yatarken tüketiyor. Şöyle 2 tane A101'in muzlu gofretinden, taze fasulye, 2 tane de elma almışlar.
Şeftali.
Şeftali mi o? Elma sandım.
Evet.
Ha, şeftaliymiş.
Nasıl aldım? Poşeti elime giydim, ters çevirdim. Poşet ters.
<laughs> Evet. Hakan şeftaliyle kayısıya dokunamıyor da. Evet, aldıklarımız da bu kadar. Şimdi ben şunlara bakayım, yakmayayım bunları. Bu arada eski kızartma tavama geri döndüm.
Aşkım ne yapıyorsun? Anlatsana.
Lokanta usulü karalahana.
Turşu.
Arkadaşlar ben tavuk sote yapıyorum. Hakan da şu lokantada olan kara lahanalı ya da kırmızı lahanalı turşudan yapıyor. Canı çekmiş, deneyecek ilk defa. Bakalım nasıl olacak. Bu arada tavuk buzluktan çıktı. Çözülmüyor.
Çözülüyor.
Ha?
Çözülüyor.
Böyle de pişmez. Evet, şimdi Hakan kavanozu <laughs> dolduracak. Suyundan da koyacağım mı?
En son. Bir kavanoz daha verir misin? Kavanozu nasıl açıyor?
Tamam mı? Kapatayım mı? Hı? Bunlar nerede bekleyecek?
Dolapta.
Böyle oldular. Bakalım tatları nasıl olacak. Tuzla limon suyu mu sadece?
Tuz, limon, limon tuzu.
Limon tuzu bir de.
Evet.
Böyle yaptık bakalım. Biz şimdi kısırımızı da yaptık. Sote de oldu. Şöyle mis gibi. Çayımız da demlenmiş galiba. Değil mi?
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biz bugün erken kalkıp kahvaltımızı da erkenden yaptık. Mutfağın halısını yıkamıştım geçen gün. Daha asmak nasip olmadı. Asmak diyorum. Ne yapıyorsun anneciğim öyle? Saçları dağıtmışsın. Aa, dişlerini fırçalıyor. Daha onu camdan alıp da yaymak nasip olmadı. Şimdi mutfağın yerini şöyle bir aldırdım. Detaylı silmedim böyle. Şu yer temizleme bezleriyle sildim. Onu detaylı silince yayacağım. Çünkü halıyı astığım gün yağmur yağdı üstüne. Daha tam kurumamış gibi geldi. Daha bakmadım da gerçi. O da ayrı bir mevzu. Neyse. <laughs> Bizde durumlar böyle. Geçen gün, dün değil dünden önceki gün detaylı bir temizlik yaptım. Ev temiz. Çamaşırları falan yıkadım. Sadece ütülerim çok birikti. Geçen size göstermiştim. Daha onun üstüne de 2-3 makine daha bindi. Neyse. Bugün eğer kendimi iyi hissedersem, çünkü hava çok sıcak, ütülerimi de yapacağım. Nevresimler de yıkanacak gerçi. Onları da yıkarım. Sonrasında ütülerimi de yaparım. Anneciğim niye bütün ışıkları yaktın? Gündüz gece gibi. <laughs> Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.